Beni çarpmışsın Kenan Baba.
Gel Taner gel. Gel otur şöyle. Limanla ilgili bir konuşmak istiyorum ben seninle.
Hayırdır Kenan Baba?
Ben bugün Yılmaz'la görüştüm Taner.
Yılmaz?
Mültecileri kurtaran var ya şu Fener'in bekçisi.
Ha.
Limanın yönetimini ona teklif ettim. Yarın işe başlayacak.
Nasıl yani? Anlaştınız bitti mi?
Anlaştık.
Kenan Baba, böyle bir değişikliğe gerek var mı? Hiç tanımadığımız birine böyle bir mesuliyet vermek.
Doğru. Ama adam dürüst. Akıllı. Cesur. Dahası eski asker. Disiplinlidir. Limanı çekip çevirebilecek kapasitede. Zaten senin başında da bir sürü iş var evladım.
Kenan Baba bak mesele tekneyse ben o işi hallettim. Bir daha asla böyle bir şey olmayacak.
O iş artık savcılıkta. Ama bizim de kusurumuz büyük. Hırsızlık falan. Değil mi? Görüyorsun işte. Liman çok vakit isteyen bir yer. Bırakalım düzene soksun, disipline etsin.
Kenan Baba ben bu adamı gördüm. Ve hiç gözüm tutmadı.
Nerede gördün?
Televizyonda gördüm Kenan Baba. Hani böyle ünlü olması...
Yok, yok, alakası yok. Ben kararımı verdim Taner. Senden istediğim işe alışana kadar Yılmaz'a yardımcı olman. Zaten çabuk kavrayacaktır. Tamam mı?
Sen kararını verdiysen tamamdır Kenan Baba. Ben de elimden gelen yardımı yaparım.
Güzel.